Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım çok iyisiniz. Ee, gene e, mesaj kutusuna yazdıklarınızı okudum. Ee, şöyle soralım dediniz. Ben de işte derledim. Aklımdaki kişi, yani e, ne benden gidiyorsun, evet, ne de yaklaşıyorsun. Ee, bir türlü net olamıyorsun. Aklında ne var? Aklında başka biri mi var? Aklından neler geçiyor? Onu bir soralım abla. Aklımdaki kişi, senin aklında başka biri mi var? Veya ne var ki bana bir türlü net olamıyorsun ama benden de gitmiyorsun diye sor abla demişsiniz. Soralım bakalım. Aklımdaki kişi, senin aklında başka biri mi var? Veya neler var, neler geçiyor? Bana bir türlü net olamıyorsun ama benden de gitmiyorsun diye soralım. Kim için soruyoruz? Beğenen, takip eden ve yorum yapan canlarımı niyet alarak soruyoruz. Aklımdaki kişi, senin aklında ne var? Biri mi var? Neden bana bir türlü net olamıyorsun diye soralım bakalım. Ne bana gelebiliyorsun, ne benden gidiyorsun. Beğenen, takip eden, yorum yapan arkadaşlarımadır niyetim. Açılıma dahil olmak istiyorsanız beğenip, takip edip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. E, zamansız zaman olduğunu artık hep söylüyorum, biliyorsunuz. Ne zaman karşınıza çıkarsa uyanları alın, uymayanları evrene iade edin. Aklımdaki kişi, senin aklında başka biri mi var veya aklında neler var? Ne bana geliyorsun, ne benden gidiyorsun. Neden? Evet. Bakalım, bakalım. Bakalım, bakalım kuşlar. Evet. Evet. Şimdi şöyle başladı arkadaşlar önce. Diyor ki biraz ee, kendimi dinlemeye, bir sanki inzivaya aldım. E, ruhen iyi değilim. E, evet ben de farkındayım bu gelgitlerin. Ama e, kendimi bir süre dinlenmeye, anlamaya aldım. Gerçekten ben de çok üzgünüm, kederliyim. Senin kalbini kırıyorum, farkındayım ama benim de yüreğimden dökülen gözyaşlarını bir görsen en az senin kadar üzüntülüyüm. Ee, bir türlü karar veremiyorum. Bir türlü e, ne senden dediğin gibi ne gelebiliyorum ne gidiyorum. Kalbim benim de paramparça dedi. Neden? Allah Allah.
Bir fırtınaya kapılmış gibiyim diyor. Ee, seninle kavuşmak istiyorum, tartışmak istemiyorum. Ama aramızda da evet can yakan durumlar oldu, oluyor. E, sen netlik bekliyorsun. Ben bir türlü o netliğe tam adım atacağım, tam böyle coşuyorum, duruyorum diyor. Yani dengesizim, ben yaramaz birisiyim demek istiyor. Sinirlendim yani. Benim diyor bağımlılık sorunlarım var. Tipik klişe olmuş bir kelime biliyorsunuz. Ne sana karşı kendimi engelleyebiliyorum ne de sürekli seninle bir arada olabiliyorum. O yüzden de kendimi geride tutamıyorum dediğin gibi ne gelebiliyorum ne gidebiliyorum. Ben dengesiz, işe yaramazım. Bunu da ben ekledim diyor. Yani böyle bir şey var mı arkadaşlar? Yok. Çocuklarla ilgili sorunu olabilir arkadaşlar aklınızdaki kişinin. Hmm, kendi çocukları olabilir. Bir çocuk isteği, belki sizin istemediğinizi, istemeyeceğinizi düşünerek sizin çocuğunuz olabilir. Böyle bir durum var kafasında. Onları toparlamaya çalışıyor. Bir ikinci seçenek olarak da sizi çok temiz kalpli ve iyi olarak görüyor. Dünkü açılımda da herhalde buna benzer bir şey çıkmıştı. Sabret diyor. Hay hay hay, güleyim mi ağlayayım mı? Yahu daha ne kadar sabretsinler? Daha ne kadar sabredilecek? Sabret diyor. Öfkelenme. E, acele etme. Bir şekilde daha çoğu gitti. Azı kaldı. Bir şekilde e, bu işe bir netice vereceğim diyor. Evet. <coughs> Size çok değer verdiğini, <coughs> pardon biraz da hastayım, üstünüzden uzak. Bunu anlamadığınızı söylüyor. Yani bunu anlamıyor musun diyor daha doğrusu. Benim için çok değerlisin ve seninle gerçekten <coughs> büyümek, bir olmak istiyorum. <coughs> Pardon arkadaşlar. Köklü, sağlam bir ilişki yaşamak istiyorum. Fakat bir türlü ben de bunu yoluna sokamıyorum dedi. <coughs> Konuşturmak istemiyor herhalde beni. Ve <coughs> acı çektiğini, e, mutsuz olduğunu söylüyor. Çaresiz olduğunu söylüyor. E, yol aradığını söylüyor. Yani şurada genel olarak baktığımızda arkadaşlar <coughs> Seven bir kişi var. Bunu görüyoruz, biliyoruz. Sizsiz de olamıyor. Sorduğumuz gibi sizle de olamıyor. Yani bir ilişki içinde de olamıyor. Ama artık gerçekten e, zamanın daraldığını ve e, çoğu gitti azı kaldı dedi ya, bir karara bağlamazsa zaten acı çekiyorum, seni de üzüyorum, e, iyice belirsizliğe gideceğini, sizi tamamen kaybedeceğini de düşünüyor olarak gördüm. Devam ediyoruz. Aklımdaki kişi. Senin aklında başka biri mi var? Aklında başka fikirler neler var? Bir türlü net olamıyorsun ama ne bana geliyorsun ne de gidiyorsun diye beğenen, takip eden, yorum yapan <coughs> arkadaşlarımın adına devam ediyorum. Evet arkadaşlar. Evet. <coughs> Ay pardon. Şimdi diyor ki, hani bir söz vardı, ben sizin babanızım, ben ne dersem olur. Bu da diyor ki, kral da benim, padişah da. Evet, sana karşı hislerim var ama benim dediğim olur. Ben ne dersem o olur. Ben yaklaşmak istersem yaklaşırım, uzaklaşmak istersem de uzaklaşırım. Bu kadar da narsist ve egolu. Kendi istediği gibi yoğurmak, şekillendirmek istiyor ilişkinizi. Ha düşünmüyor mu? Çok düşünüyor. Ee, boşa koyuyor, dolmuyor, doluya koyuyor, almıyor misali. Ama çok çok âlâ, demin de söylediği, kendinin de söylediği gibi yönünü şaşırmış bir halde ve sizi bu kararsızlıkları yüzünden kaybedeceğini artık anlıyor, fark ediyor. Bir an evvel kararsızlıklarını bitirmesi gerektiğini düşünüyor ama daha net maalesef bir adım göremiyorum. Bir de aşkı tarottan alalım bakalım, size bir kelime söylesin, duygularını gene ifade etsin. <clears throat> Seviyorum, aklımdasın, gelmek istiyorum, toparlamak istiyorum ama ben dengesizin, kalpsizin, şe demeyeyim, tekiyim diyor. Bakalım son ne diyor. Bir gün karşına çıkacağım, zamanını ben de bilmiyorum. Bu kadar olur arkadaşlar. Bu kadar olur. Hayretler içerisindeyim.
Sevgi var bu kişide ama e, gerçekten bağımlılık sorunları var. Gerçekten dengesizlik var. E, belki yaşadığı diğer olaylardan. Hakkınızda hayırlısı.